Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayın yapacağız. Ekran paylaşayım ben. Bir dakika. Açtım ekranı. Şimdi ben bir canlı yayını da açayım şeyle. Sanırım ben kameramı kullanmadığım zaman canlı yayın yapabiliyorum. Şimdi hemen canlı yayını bulalım. Ben kendi kanalda. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk olarak önce ben bir takımımızı göstereceğim. Takımımız burada. Linkini de hatta paylaşayım. Böyle. Şeyde paylaştım linkini. Ses biraz kötü geliyor olabilir. Çünkü OBS'te ses yankı yapıyor bende. O yüzden yankılı geliyor biraz. Tamam. Şimdi eğer ki chat'e birisi gelir bir şey yazarsa şey yaparım. Maç yaparım onunla. Kullanıcı adını yazarsa. Şimdi biz bir maç yapalım şurada. Balık. Benim sesini kapatabilir miyim? Evet, şimdi D5 ile başlayalım. Kıracağız. Şimdi atı E4'e oturacağım. Yani kırabilir. F6 gelelim, atını istiyoruz. F5. Bu arada arkadaşlar bu ayın sonunda bizim takımımızın patronluk ödülü turnuvası var. Ona da katılırsanız sevinirim. Ayrıca o turnuva içinde bir canlı yayın yapacağım.
O yüzden katılın bence. Birkaç gündür video atamıyordum. Çünkü dedemlerdeydim. Orada video atamadım. Ama şimdi başlayacağım artık video atmaya. Şimdi burada ne oynayabiliriz? H6 oynayalım. G5. Eşit bir konu. O da bunu alacak. Aa, bu boştaydı ya. Süre azaldı biraz. Kaybettik. Yani kim sürse kazanıyordu da oynamadı. Gerçi kazanmıyor herhalde. Böyle gelirdi. Ama konumunu kazandı. Bakalım şu an birisi izlemiyor. Şimdi ben bir şeyden açayım. O kadar uzun bir yayın olmayacak. Tamam. Canlı yayındayız. Bir maç, birkaç maç daha yapalım. Balık. 4. D5 oynadı. Çok oynuyorlar bu ara D5. Arkadaşlar bu arada daha fazla canlı yayın açacağım. Ama şu sesi bir düzeltmem lazım benim. Çünkü ses çok kötü geliyor. Evet, şimdi E5'te bir atımız var.
Arkadaşlar bu arada bu sesin neden kötü geldiğini söyleyebilirsiniz. Yorumlarda falan yazarsanız. Ben de onu düzeltmeye çalışırım çünkü ses çok kötü geliyor. Şimdi atı istedi, gelelim. Evet, burada çok güçlü bir atımız var. Alamıyor zaten. Kötü bir hamle yaptık. Çok anlamsız bir hamleydi. Kaybettik. Arkadaşlar ben şu an OBS'te şey yapmaya çalışıyorum. Sesin yankı yapmasını engellemeye çalışıyorum. Ama o da nasıl olacak bilmiyorum.
Ama o da nasıl olacak bilmiyorum.
Şu an iyi geliyor sanırım.
Nasıl olacak bilmiyorum. Şu an iyi geliyor. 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 Nasıl olacak bilmiyorum.
Şu an ses geliyor mu? Şu an iyi geliyor mu ses?
Şu an iyi geliyor mu ses?
Şu an ses iyi geliyor.
Şu an iyi geliyor mu ses? Şu an ses iyi geliyor. Şu an iyi geliyor mu ses? Şu an ses iyi geliyor.
Arkadaşlar chatte birisi varsa yazsın. Yani izleyen birisi varsa şu anda yazsın. Şimdi hemen devam edelim. Bu arada ben takımı göstermek istiyorum. Burada takımımız burada. Linkini zaten chat'e yazdım. Oradan bakabilirsiniz linkine. Şimdi bir dakika, yanlış yazmışım. Şu an takımımız burada. Mesela burada turnuvalarımız var. Bu şey mesela bugünkü turnuva ama birisi, bir tek ben katıldığım için turnuva iptal oldu büyük ihtimalle. Sonrasında burada Bundesliga'mız var. Burada da takım puanları oluyor. Takım puanı da şöyle bir şey. Mesela atıyorum biz yani takım puanı kendi takımımızda bizim uydurduğumuz bir şey. Lichess'te böyle bir şey yok mesela. Hemen orayı da açıyorum. O takım puanı sayfasını. 3000 takım puanı aldığınız zaman takım başkanı oluyorsunuz. Şurada. Türkçe yere geleyim. Takım puanı almak için birinci şey yapman gereken şey üye getirmek. Diğeri de Bundesliga'larda oynamak. Bu Bundesliga'da mesela şu anda bu kardeşimiz geçen Bundesliga'da 50 puan kazandırdı bize. Bu da demek oluyor ki 500 takım puanı var arkadaşım. Yani bunu devamlı yaparsa birkaç turnuva içerisinde o da başkan olacak. İkinci şey, Hemen şurada. Burada da bizim ödüllü turnuvamız var. Bu da 31 Temmuz 2000 yıl söylememe gerek yok. 2025 yılında ama yine de söyleyeyim. Burada da birinciye şu Lichess patron veriyoruz. Bir aylığına Lichess patron oluyor. İkinci de takımlarını reklam yapıyoruz. Varsa tabii ki. Yoksa iptal olur ya da başka bir ödül veririz. Ama ben bu ödülü değiştirmeyi düşünüyorum. Pek beğenmedim çünkü bu ödülü. Üçüncü bir aylığına takım lideri yine. Dördüncü logo kazanıyor. Ve beşinci de bir haftalığına takım lideri. Ve ekstra bir ödül de var. İlk 5 sayılmıyor. İlk 5 haricindekiler bir çekiliş oluyor. Bu kazanan da bir aylığına takım başkanı oluyor diyelim. Yani takım başkanlığından başka bir daha fazla bir ödül bulamadım. Yani Lichess patron para vermek pek şey olmaz yani. Para çok olur. Lichess patron vereceğiz. Ve So Amazing kardeşimize de takıma sponsor olduğu için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Onun da takımı var. Onu da göstereceğim. Şimdi onun asıl takımı bu. Ama bu takımda da başkan. Ben bu takımı göstermek istiyorum. Onun takımı da böyle. Onun da takımını fedai satranç şey yapabilirsiniz. Girebilirsiniz onun da takımına. Bakalım birisi yok hala. İzlemiyor birisi. Yakında biz büyüdüğümüz zaman izleyecekler. Kanal büyüdüğü zaman izlerler. Şimdi birisi izlemiyor henüz. Bir dakika.
Burada şey olanlar var mı? Aktif. Yazalım mı buna? Şimdi birisini bulmam lazım benim çünkü. Bulmazsam olmaz. Bu arada ben kamerayı kullanmadan canlı yayın yapacağım. Şimdi şunu da kanal linkini de yazalım. Şimdi bunu ben test olarak yaptım. Birazdan zaten bir 5-6 dakikayı kapatacağım yayını. Oluyor mu diye bakmak için açtım yayını, oluyormuş. O yüzden bu yayınları ben her gün açmaya çalışacağım. Ki oynayabilirim, bilelim. Mesela şeydeki amatör gecelerinde oynuyorum ben. Orada yayın açacağım. İsterseniz gelebilirsiniz. Mesela bu turnuvalarda oynuyorum. YouTuber'ların turnuvalarında oynuyorum genellikle. Birisi var mı şu an? Henüz daha birisi yok. Tamam. O zaman bu arada ben ders de veriyorum. Fiyatlarını burada konuşmayacağım. İsterseniz hesabıma özelden mesaj atabilirsiniz. Oradan bunu daha detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Şimdi bir maç daha yapalım. Hemen Sicilya oynayalım.
Bu arada canlı yayında da yapmaya çalışacağım bunları. 2000 mesela atıyorum bir hedef koyacağız. O canlı yayında o hedefe ulaşmaya çalışacağız. Atıyorum mesela 2000 balıkta 2600 olmaya çalışıyoruz. Olana kadar deneyeceğiz. Ta ki çok uzun bir süre olmazsa deneyeceğiz. Hatta ben bugün bir tane daha canlı yayın açmak istiyorum. Çok kötü oynadık. Taş boşa koyduk. Dediğim gibi öyle olacak canlı yayınlar. Bir de mesela turnuvalarında oynayacağız. O oradayken canlı yayınlar açacağız. Biz vezir kaybettik. Çok kötü oynadık. Normalde ben kendi gerçek hesabımda 2650 civarı balıtım var. Ama burada çıkartamıyorum nedense. Nedenini ben de bilmiyorum. Şu an kasıyor bu arada bilgisayar. Neden bilmiyorum. Mat olduk. Yok. Tamam. Canlı yayında başarılı birisi var. Heh, tamam. Bu arada birazdan yayını kapatacağım. Maçı hızlı atabilirse sevinirim. O yüzden şimdi hızlı at. Tamam. Gel oynayalım. Evet. <clears throat> Evet, klasik İtalyan. Bu arada bu canlı yayını test olarak yaptım. O yüzden çok uzun tutmayacağım. Birazdan kapatacağım yayını. Bugün bir tane daha açarım büyük ihtimal. Ne zaman olacağını tam ben de bilmiyorum. O yayında daha uzun tutmaya çalışırım. Yani o bir saati geçer o yayın. Bunu sadece test amaçlı yapmıştım çünkü. Kötü hamleye gidiyor.
Tamam. O piyon çok tehlikeliydi. Onu almak lazım. Topluyoruz hepsini. Bir. Evet. Tamam, bir maç daha yapalım. Konu kötü kaldı bize. E5'e oturalım atımızı. Artık iyi gibi. C5 o piyonu koruyalım. Arkadan mat falan istiyor. Kazanç oldu. Zaten süreden de fark attık. Hiç daha tam kazanç olmamış. Tamam. Bu kadar yeterli. Benim kapatmam lazım yayını. Geldiğin için teşekkürler. Bugün bir yayın daha açacağım. O yayın daha uzun olacak. Hem daha fazla da maç oynayabilirim. O yüzden diğer yayını bekle. Ben sana söylerim. Tamam. Ne kötü oldu? Maç mı? Yoksa yayının kapanması mı? Yenilme. Olsun. Yani Balıt 1900 zaten bir şey.
Yenilmen anormal bir şey değil bence. O yüzden sıkıntı yok. Tamam, ben kapatıyorum yayını. Ben zaten dediğim gibi bir yayın daha açacağım. Bunu sadece test için açtım. Ve yayınlarda ne yapacağız dersen de şey yaparım. Mesela bir hedef koyarım. Onu yaparım. Sonrasında takipçilerle oynarım. Tamam, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kapatıyorum ben yayını.